Beni buraya getiren nine 2016 yılında ölmüş. Nasıl ya? Oğlum yaşıyordu ya, ne ölmesi? <laughs> Orospu çocuğu. Evet, herkese merhaba. Bugün The Black Lamb adında Türk oyunu oynayacağız. Türk korku oyunu daha doğrusu. Bakalım bir oynayalım. Kısa bir oyun zaten. 10 dakika falan sürüyormuş. Şu parlaklığını arttırayım da gözükmüyor hiçbir şey. Evet, şu anda gidiyoruz. O ne biçim el lan öyle? O ne biçim araba oğlum öyle piksel piksel. Neyse, biraz oyundan bahsedeyim. Bu oyun gerçek hikayelerden alıntıymış. Yani gerçekten yaşanan bir olaydan alıntılanmış bir olay. Yaşayıp göreceğiz bakalım bize. Tabii gerçek mi şey mi, oyun mu belli değil işte. O ne lan? Slenderman mi? <laughs> Slenderman lan o. Dur bakayım, heyecanlandım oğlum, ne oluyor lan?
Gel yürek olsa bunu affetmem.
Evet.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Bu harika müzik eşliğinde güzelce takla at. Şimdi ne olacak? Oğlum böyle bu ne biçim kara kara <laughs> kara kara taşaklarım. <laughs> Avuçlarını doldurur. Sikiyim. Patladık amına koyayım. Tamam, şöyle durayım. Ay şu an bir yere götürüyorlar sanki bizi. Sürükleniyor ha. Şey burada. Keçi burada. F tuşuna basarak el fenerini açabilirsin. Açalım. Oğlum oyun donuyor lan. Gel lan buraya, kaçma. Nereye oğlum? Kara kuzuyu takip et. Edelim tamam. Şu ayarlardan. Gerçi bunun grafik ayarları yok ha, neyse. Ne oluyor? Ne oluyor baba, düğün mü var? Usta yardım edin, kaza yaptım. Reis. Köylülerden yardım iste görevler. Tamam, geçelim. Aracımla köyün girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen yardım edin. Baba o nasıl bir koşuş lan, beni mi döveceksin? Ah evladım, çok geçmiş olsun. Evim hemen burada, seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Abla o ne biçim bir tip. Baba biz hiç gitmeyelim ya, boş ver. Şurada oynayalım. Hadi hop hop hop.
Oğlum o ne lan? Neyse. Dur bakalım o moruk nereye gitti, gel. <laughs> Tipe bak. Teyze. Teyze ben gelmeyeyim en iyisi ha, olmaz mı? Bak orada oynayalım, şey yapalım. Bana yardım edin, ben gideyim yoluma. Baba bu nasıl bir şey böyle? Bu nasıl bir teyze böyle? Yamyamlar mı bunlar? Ne ayaklar? Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim, hadi girelim. Buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Ben de köy doktoruna haber vereyim. Hemen dönerim. Abla bu saatte köy doktoru ne arar burada? Buzdolabındaki yemeği ısıt. Isıtalım. Kuzu billur kebabı. <laughs> Billur kebabı alalım hadi bakalım. At baba. Bismillah. Kapat lan kapat. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Nereye geldik lan dayı? Evi araştır. Bakalım ne var ne yok. Oğlum şimdi pat diye bir şey çıkmasın lan önümüze. Dolap. Aa dolaba giriyorsun. Saklanma alanı. Neyse bir şey olsa buraya saklanırız. Beni buraya getiren nine 2016 yılında ölmüş. Nasıl ya? Oğlum yaşıyordu ya, ne ölmesi? <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Amına koyayım. Orospu çocuğu ödümü koparttı amına koyayım. Oğlum. Siktir et baba, ne ev araştır. Çık git buradan amına koyayım. Ödümü koparttı orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Senin gibi keçinin ben oğlum, o nasıl bir keçi lan? Yeşil kafalı keçi mi olur? Amına kodumun oğlu ya. Ödümü koparttı lan. Anasını satayım. Bir kendimi sirkeledim şöyle. Oğlum yemek yandı, yemek çıkart ye hadi. Eğilemiyoruz mu? Oğlum araştırdık, daha nereye araştıracağız lan? Nereye gideceğiz? O orospu çocuğu gelmez değil mi daha? Aha dışarıda orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Oğlum ayağa kalkmış lan insan gibi. Amına kodum. Oğlum kollarını önü böyle yapmış amına. Dayı evi araştırdık, bir şey yok da ne yapacağız? Bir şey mi geliyor?
Vay amına kodumun oğlu benim aklım aldı ya. Ne yapacağız? Dolap. <laughs> Oğlum nasıl bir şey lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Baba burada kafir bile imana gelir. Bu ne biçim ev lan böyle? Evi araştır. Baba araştırdık da bir şey yok da. Ha ne yapacağız? Yatak odasına girdik. Kapıyı kapatalım. Dolap şey. Vay amına kodumun evladı ya. <laughs> Oğlum o neydi lan harbiden öyle? Cenabet evi amına koyayım. Aa oynuyorlar. Şak şak oynayın. Allah Allah ne yapacağız lan harbiden? Orospu çocuğu amına koyayım. Gelmez değil mi o piç? Hala orada orospu çocuğu. Kapı da açılmıyor. Oğlum Slenderman orada lan. Ananı sikeyim ne oluyor? Oğlum kaç kaç. Şeye saklan amına koyayım. Gir şuraya. Ananın amına koyayım senin. Ulan nine. Ulan misafirine sen böyle mi davranıyorsun? Piç kurusu. Vay amına kodumun çocuğu vay. Aha ezan okunuyor. Korkuyorum vallahi dışarı çıkmaya abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abi bir şey çıkmaz değil mi? Köyden kaç. Amına koyayım köyüne yürü. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu. Oğlum bu nasıl oyun lan? Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Baba öyle mi gelir amına koyayım? Kim? Sanırım ben bir cin değilsin. Sen bir cin değilsin. <laughs> Of hala, hala kendime gülüyorum. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Ne dedin sen? Gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Evet doğru. Doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçarım. Bu arada bir cinle karşılaşsan gözlerini kapat ve içinden 3'e kadar say. Tamam abi. Adios amigo. Adam şeyi de biliyor lan. Ne oluyor oğlum? Ananı sikeyim ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Köyden kaç, biz nereden geldik ya amına koyayım? Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Yakaladı piç kurusu. Oh amına kodumun oyunu. Ne yapacağız? Yine şeyden başlattı. Şu ninenin fotoğrafına bakacağız gene, yok. Dur bir gideyim oradan bir daha bakayım da o görev tekrarlansın.
Ananı sikeyim. Oğlum nasıl geçeceğiz bu orospu çocuğunu? Abi ne yapacağız? Orospu çocuğu geldi gene. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu siktir git amına kodumun evladı. Of. Abi çok şey oldum ya. Bu ne biçim oyun amına koyayım, dur dur. Sikeyim oyununu. Abi onlar nasıl kaçıyor? La oğlum durun lan, beni bekleyin. Nereye gidiyorsun? Ananı. 1 2 3 3 saniye bekle diyordu çünkü şey yap geldiği zaman Slenderman. Abi koş koş koş. 1 2 3. Bismillah. Ona lan. Oğlum köpeği şey yapmışlar. Kaç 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 kaç. 1 2 3 yakalama beni. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Kaç abi kaç kaç kaç. 1 2 3. Ne oluyor lan? Oğlum oğlum kaç lan kaç kaç kaç. Köpek gibi geliyorlar ibneler. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Yamyamlar geliyor abi, yamyamlar kaç. Nasıl belalı bir köymüş lan burası. Bitti mi? 2000'li yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinler alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Sanırım bitti oyun. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzu anlatan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Harbiden de böyle hikayeler vardı. Biz de küçüktük, inanıyorduk o zamanlar. Evet, bir <laughs> kısa bir oyundu. Bayağı bir şey oldum. Bayağı tepkiler verdim. Beğendiyseniz şey yapın. Beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz falan. O şeylere girmeyeceğim zaten. Abone olan oluyor, olmayan da olmuyor. Daha çok böyle içerikler gelecek. Böyle güzel bir Türk oyundu, kısa bir oyundu. Evet, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.